Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Teslim olmaya geldim.
Niye? Katil misin?
Tövbe haşa, o nasıl laf? Ben askerlik için kardeş.
E, anladık be oğlum, geyik yapıyoruz.
He.
Nereden geliyorsun hemşerim?
Ağrı, Patnos.
E iyi geç hadi.
İyi nöbetler. Ya kardeş bir şey soracağım da şimdi siz eskisiniz bilirsiniz. Benim çavuş olmam için ne yapmam lazım?
Acemimdeyken onbaşı oldun mu?
Yok.
Lise mezunu musun?
Yok.
Ha. O zaman hızlı koşman lazım.
Hızlı koşmak?
Ha, hızlı koşsan yeter. Zaten onlar fark edip seni çavuş yapar. Kimseye söyleme ama ha. Yoksa sikini sağlasan çavuşa çarpar.
Tamam tamam kimseye söylemem. Hızlı koşuyor mudur he?
Hızlı koşacaksın.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Çok acayip. Allah razı olsun toprağım.
Sağ olasın.
İyi nöbetler.
Sağ ol.
Hızlı koşuyor mudur?
Hızlı koş.
Oğlum, ne kafa buluyorsun lan çocukla?
Sen de mi kafa bulayım lan? Çük.
Bölük. Aranızda sivil hayatında berberlik yapmış olan var mı?
Ne iş verirseler yap. Hiçbir işten kaçma. Askerde çalışan adamı ezmezler.
Ben.
Güzel. Berberhanedesin.
Emredersiniz komutanım.
Emir komuta İbrahim Çavuş'unuzda.
Tadilat için üç kişi lazım.
Öğle yemeğinde hepinizi çok iştahlı gördüm gençler. Şimdi onları eritme zamanı. İlk önce beş kilometre koşacağız. Buradaki kural sizinle koştuğumuz ilk koşuda en iyi dereceyi kim yaptıysa bir sonraki koşuda bütün bölük en az o sürede koşacak. Mantık mı? Mantık, içimizden biri Everest'e tırmanabiliyorsa hepimiz tırmanabiliriz. O yavşağın dört kolu yoksa eğer. Anlaşıldı mı asker?
İbo, durdurun şu manyağı.
Komutanım üç arkadaşımız onu yakalayacak diye telef oldular. Bölüğün arkasından geliyorlar.
Durdurun diyorum İbo.
Vuralım komutanım, bu manyak ancak öyle durur. Senin hemşeri kerata göt.
Asker! Yavaşla asker! Ağrılı! Bu bir emirdi. Kovalayan mı var lan?
Yok komutanım.
E ne demek o zaman götüne biber çalınmış beygir gibi en önden koşturuyorsun?
Em, koşmamızı siz emrettiniz komutanım.
Ulan koş dedik koş. Uç demedik.
Sağ olun komutanım.
Tabanını siktiğimin.
Aranızda insan olduğundan şüphelendiğim bazı arkadaşlarınız var. Onlarla ben bizzat ilgileneceğim. Bölük! Yarım sağa dön. Şınav vaziyeti alınacak. Al! Burada da koşudaki kurallar geçerli. Say! Sıkıldıysan yer değiştir oğlum.
Kiminle komutanım?
Sevgilinle. Biraz da o çıksın üste. Adam gibi çek lan.
Emredersiniz komutanım.
Komik mi beyler? He? Komik mi? Lan sizin kollarınız ancak otuz bir çeker be. Sağlam mıyım beyler? Kışlaya tuğla gelmiş.
Devrem ne oğlama gibi tüküre tüküre geziyorsun?
Devrem kıçıma kadar kıl doldu ya.
E sen de başka meslek seçseydin.
Ben mi seçtim? Babam vermişti berberin yanında.
Evet, bulaşığı adam lazım. Ben, ben, ben. Ula başka zaman olsa kimse sikine takmaz çakallar. Ben seçeceğim.
İbo ben.
İbo ben.
Ben.
İbo. Beni al.
İbo. Al beni. Şeyh mi sen gel.
Oo İbo yaptın gene hemşeri kıyanı ha.
Sen tuğlanı taşı, Maraşlı.
Maraş değil oğlum, Kahramanmaraş. Bin defa söyledik. Kıt kafa.
Hı, Kahramanmaraş. Hasan, Kel Hasan. Ula sanırsın Maraş'ı kendi kurtarmış ha. Kompleksli ibine.
Göt.
Ya toprağım ayıp olmadı mı böyle insanlar tuğla taşırken?
Niye bulaşık yıkamak iş değil mi?
İyi iş.
İş sever bir sigara.
Kullanmıyorum.
Kullanmıyor musun?
Yok.
Hiç başlama sakın. Bende bir tane olacaktı.
Makine bozuk odur he.
Şansına. Gerçi bıraksaydım şimdi dışarıda tuğla taşıyordun.
Allah razı olsun toprağım.
Biz birbirimize arka çıkmazsak kim çıkar?
Kim?
Kimse. Şunun şurasında kaç yıllık hemşeriyiz oğlum. Neyse ben kaçtım. Sabah erkenden kahvaltı çıkartacağım. Sen de bitirince gelirsin.
Tamam toprağım, sen merak etme. Ben buraları var ya acayip yaparım. Allah rahatlık versin.
Nasıl kesmişsin lan benim saçı? Bölük komutanından fırça yedim. Gittim bir daha kestirdim.
Ben sana kıpırdama dedim Devrem. Suç bulma.
Hadi lan göt.
Berber, yüzbaşı tıraş olacakmış, seni çağırıyor. Hadi sene oğlum, oydurtacak mısın beni bölükçüye? Hadi oğlum acele etsene.
Geldim Devrem geldim. Bir çay içirtmediniz adama ya.
Devrem? Devrem?
Komutanım bir şey arz edeceğim.
Söyle İbo.
Şu aşçı işini hatırlat demiştiniz.
Tamam iyi dedin, geç yerine. Aranızda aşçılıktan anlayan var mı bölük?
Hiçbir işten kaçma. Askerde çalışan adamı ezmezler.
Ben.
Oğlum sen berber değil miydin?
Ben iki senede babamın lokantasında çalışmıştım komutanım.
Götürün mutfağa. Başlasın çalışmaya.
Emredersiniz komutanım.
Herkes işinin başına. Marş marş!
Kolay gelsin Salih Usta.
E ne pişiriyoruz?
Önce soyuyoruz canım benim.